Hepinize merhabalar, ben Murat. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda ne yapıyoruz? Kısa bir markete gidiyorum ve elimde kartonlar var. Onları da çöpe atacağım. Onları biz burada normal çöpe atmıyoruz. Kartonlar için ayrılmış çöplere götürmemiz gerekiyor. Onları size göstermeye çalışacağım. Ya da gittiğimiz büyük marketlerin otoparklarında onları atmak için konteynerlar oluyor. Ve sonra geri eve geleceğim. Bu anımı da hikayeleştirmek istiyorum. Gidelim, işlerimizi halledelim ve geri gelelim.
Arabanın içi sıcaktan yanmış, güneş yok ama hava 30 derece, hatta 34 oldu, size de göstereyim. Boncuk boncuk terledim, görmüş olduğunuz gibi 34 diyor. Şu anda Eylül ayına girdik artık ve hala 34 derece ve bunaltıcı, boğucu bir sıcak var yani. Marketin orada görüşürüz. Görmüş olduğunuz gibi geldim. Önce bakayım şuna. Bunları da açmam lazım. Herkes açık atmış. Kutularımı açtım.
Karton kutusuna kartonlarımı atıyorum. Yan tarafı da karton kutusu yapmışlar. Çok fazla gelebilir düşüncesiyle ki gelmiş zaten. Bu görmüş olduğunuz kutu gazete ve dergi kutusu. Gazete ve dergilerinizi buraya atıyorsunuz. Burası da aynı şekilde gazete ve dergi. Bu videoyu çekerken bunları taşıyan araba da geldi. Onu da size gösteriyorum hemen. Bakın buraya boşunu bıraktı. Arabanın kendisi de burada. Bunlar nasıl fabrikaya geri dönüşüm oluyor diyorsanız bu şekilde araçlara yüklenerek otomatik bir şekilde fabrikanın yolu tutuluyor.
O bıraktığı kutuyu tekrar kontrol ediyor. Kartonlarla ilgili söylemem gereken daha ne var onu düşünüyorum şu anda. Kartonları bu şekilde ya böyle yerlere bırakıyoruz ya da belediyenin ayda bir defa toplama zamanı oluyor. Oraya da bırakabilirsiniz ama buraya bırakmak daha pratik oluyor. O gününü beklememiş oluyorsunuz. Hemen oradan kurtuluyorsunuz. Çöplerle ilgili zaten çekmiş olduğum video kanalda var. Onu da bulabilirsiniz geri dönüşüm diye. Şuraya bir yere linkini koyar mıyım? Koyamayı başarabilirsem koyarım. Koymayı başarabilirsem buraya bir yere koyarım. Şuraya mı diyorlar? Nasıl göstermem lazım? İşte yukarıya bir yere onu bırakırım. Çöplerle ilgili söylemek istediğim bir şey daha var. Çöp vergileri Japonya'da poşet olarak alınıyor yani. Siz çöpe attığınız poşeti zaten bakkallardan, marketlerden alıyorsunuz. Ve bu sayede ne kadar kullanırsanız o kadar vergi vermiş oluyorsunuz. O ayrıntıyı da niye verdim şu an bilmiyorum ama verdim işte. Çöpleri ayırıyoruz işte hepsini. Markete de geldim zaten. Hadi gidelim.
Şu an marketin önündeyim. Market böyle bir market. Hadi içeri girelim.
Fiyatları da göstermeye çalışayım mı? Öyle bir saçma bölüme geldim ki burada neyin fiyatını görecek. Zeytinyağı mı önemli olan yoksa araba için sprey mi? Araba kokuları 257 Japon yeni. Çeşit çeşit hepsinden var. Öyle ilerleyelim, bir deterjan alacağız zaten. Deterjanlar neredeymiş onu bulalım. Köpek bezleri var. 1380 Japon yeni köpek bezleri görmüş olduğunuz gibi. Başka ne var? Köpekle ilgili şeyler insandan daha fazla. Köpek ve kedi atıştırmalıkları. Bir tane çamaşır deterjanı almayı da planlıyorum ama benim her zaman kullandığım nerede? Evet, benimki burada. Sara Sara yazan. Bu çok güzel kokuyor. Japonya'da yaşıyorsanız alıp deneyebilirsiniz. Şunlar da üzerinizdeki kokuları, yağ kokularını, öğle molasında kızartma vesaire bir şey yediyseniz üzerine sıkıyorsunuz. Elbisenizdeki kokuyu alıyor. Çok tavsiye ederim. Fiyatı 298 Japon yeni. Arabanızda bulundurmalısınız. Türkiye'deki gibi büyük öyle 5 kilo 10 kilo deterjan yok. Aha şurada şey var. 4 kilo toz deterjan bu. En ucuz marka olduğunu söyleyebilirim. Ama her yerde var bu da. Ne diyor? 30 litre diyor. 30 gram diyor. 30 gram için diyor o kadar kullanın diyor. Bunu ev hanımları çok daha iyi anlayacak. Fiyatı 798 yen. Asgari ücretle 1 saatten daha az çalışarak bu 4 kilo çamaşır deterjanını alabilirsiniz. Kıyaslamayı böyle yapın. Ne alacaktım ben şimdi? Şurada şöyle tava, tencere, wok mu diyorlar bunlara? Ne diyorlarsa artık Türkçesini. Derin tava 1380 Japon yeni. Diamond Coatingo bir tava varmış. Bu da 1480 Japon yeni. Böyle ufak tefek tavalar da var. Onları da size göstermiş olayım diye gösteriyorum. Şöyle meşhur tamagoyaki yapma tavası var. Bak, tamagoyaki. Bir efsane var, internette dolaşıyor. Japonya'da çocuklar günde 5 tane 3 tane yumurta yiyor falan diye. O hikaye, Japonya'nın yumurtayı çok tüketmesinin sebebi şekil itibariyle bu şekilde tamagoyaki vesaire yapılıyor ya da bu şekilde. Daha küçüğü de bu şekilde yaparsın, yersin. Bu da bir tahmin edeceğiniz gibi bir tane yumurtayla olmuyor yani. 3 tane, 5 tane, 10 tane. Bu tavanın tamamını yumurta yapmak için bence 30 tane falan yumurtaya gerek var. O şekilde olduğu için ondan dolayı Japonya'da yumurta tüketimi fazla. Bir de ramenlerin falan içerisinde de oluyor yumurta. Yoksa çocuklar günde 5 tane yumurta yemiyor. Bu yanlış bilgiyi de buradan düzelteyim. Bıçaklar falan var. 698 Japon yeni şöyle. Makas var. Fiyatları yaklaşık olarak size gösteriyorum. Yani burada Japonya'da ev kurmak falan çok zor bir şey değil yani. 100 yen 1 milyon liraya girip bile ev kurabilirsiniz yani. Ne alacaktım? Şu an sadece bunu aldım. Burada haşiler falan da var. Fiyatı görmüş olduğunuz gibi 100 yen. Şimdi Türkiye'de gidip bir markete bir haşi sorsam en az 30-40 lira 50 liradır olan yerde. Türk lirasına çevirseniz bile burada 15 lira. Böyle de bir çelişki var. Genelde şunlar daha çok kullanılıyor. Kullanıyorsun, atıyorsun yıkamadan. Bunun da böyle tamamı 128-140 Japon yeniymiş. Şurada buz var. Görmüş olduğunuz gibi 100 Japon yeni. Yani bunu 1 lira olarak düşünebilirsiniz buranın alım gücü olarak. Dondurmalar var 1.98, bu beşli hatta. Burada dondurulmuş ürünler var görmüş olduğunuz gibi ama bunlar domuzlu olanlar. Burada yakitori vardı yani tavuk şiş de vardı ama şu anda kalmamış. Bakın şurada bir balık var dondurulmuş, 2 parça diyor. 2 çarpı 3 parça diyor. 398 Japon yeni fiyatı da. Isıtıp hemen afiyetle tüketebiliyorsunuz. Yakitori nerede? Yakitoriler kaybolmuş. Buldum.
Yakitoriler burada. Bunlara yakitori deniyor. Yani tavuk, çöp tavuk mu deniyor, çöp şiş mi deniyor? Ama bu tavuk olanı yani. O tarz şeylerin fiyatı da bu kadar. 198 yen. Süt alalım ve size süt fiyatlarını da göstereyim. Sütün en ucuzu 155 yen, en pahalısı da 199 yen. Hadi bir tane de bu sütten alalım. Yani bu en iyisi. Morinaga denen şirketin sütleri meşhurdur. Evet, yağ lobisi varsa bakın Almanya'da marketlerde yağ falan yok diyorlar. Burada gayet var yağ. Tabii ki almayacağız. Bu ne kadarmış? Şu 1 litre yağ şu anda 516 yen. Ama yağlara biraz zam gelmiş, şaka değil. Peki o halde bu ne kadarmış? Bu da 1 litreden 100 mili daha az. 348 Japon yeni. Bu bildiğiniz ayçiçek yağı. Burada da zeytinyağı var görmüş olduğunuz gibi. Zeytinyağı da 598 Japon yeni. Yağlara ufak bir zam gelmiş ama Japonya'da yok diye bir şey yok. Marketlerde hala yağ bulmak mümkün. Şurada bir de 328 yeni olan da var. Bu yağların küçük olma sebebi şu anki mevcut tahıl krizi vesaire değil. Japonya'da ben 7 yıldan beri burada yaşıyorum. 7 yıldan beri yağlar zaten bu kadar küçük. Su şişeleri de küçük yani. Maksimum en büyük su şişesi de 2 litre burada. Bu da gomaymış. Susam yağı. 348 Japon yeni. Yağlar da bu şekilde. Bunlar da shoyular, ıvır zıvırlar. Ben şu anda domates arıyorum. Konserve, soslar. Domatesi buldum. Ama bundan mı hangisinden alıyordum onu unuttum yani. Bir tane bundan alayım. Görmüş olduğunuz gibi domatesin tazesinden daha ucuz. Tabii ki tazesini göstermedim ama size 400 gram bundan elde etmek için herhalde bir 10-15 dolar kullanmanız lazım. 1 dolar bile değil bu konservesi. Çok ucuz. Hemen alıyoruz. Bir tane daha alalım hatta. Burada Heinz'in ketçabı da var. O da 198 Japon yeniymiş. Gayet ucuz. Daha ucuz ketçaplar da var tabii ki. Bakın şu da ketçap. Bu da 178 Japon yeni. Ama bunlar şekerli oluyor. Ben bunu daha çok seviyorum. Bir de makarna alalım. Burada da görmüş olduğumuz gibi soba şu sağdaki, soldaki de udon. Fiyatı çok komik, görünce şaşıracaksınız. 17 kuruş, bu kadar ucuz fiyata markette bir şey almak bile çok heyecan verici bence. Burada da beşli beşli paketleri de var. Burada şöyle bir pizza var. Fiyatı görmüş olduğunuz gibi 198 Japon yeni. Ancak böyle şeyleri alırken domuza hassasiyeti olanlar çok dikkat etsin. Mesela bunlar da var. Japonya'ya geldiğimde ilk tuhafıma giden şeylerden biri de yoğurtların bu kadar küçük olması. İnanabiliyor musunuz? En büyük yoğurt bu yani. 5 kilosu falan yok asla. 1 kilosu bile yok. Burada peynirler var. Ekmeğe koymak için. Ya da krem peynirler var bu şekilde. Böyle sosislerle falan yemek için var. 159 Japon yeni. Yani 1,5 lira olarak düşünebilirsiniz. Danone'ler var. Probiyotik yoğurtlar var. Bunlar da et sosları görmüş olduğunuz gibi sarımsaklı vesaireleri hepsi içinde. 207 Japon yeni diyor. Gayet uygun fiyata aldım mı zaten o kolay kolay bitmiyor. Shoyular, limon suyu var bakın 1.58. Şundan bir ara içtim. Sirke. Sonradan bıraktım. Soğan vesaire tane işi burada. Bir tanesi 78 Japon yeni. Ben size şöyle biraz da içeceklerden göstereyim. Şu sodadan en çok tükettiğim sodalardan bir tanesi bu. 68 Japon yeni fiyatı. Bir de şu gazoz var. Görmüş olduğunuz gibi fiyatı 1 lira bile değil. 100 Japon yeni bile değil. Çaylar var.
Onlar da görmüş olduğunuz gibi içecekler de gayet uygun. Şurada hazır pişmiş yemekler var öğle yemeği için. Tabii ki bu görmüş olduğunuz şu domuzlu. Ama şurada mesela tavuk var mesela, yakitori az önce göstermiştim. Onun pişmiş hali. Hemen alıp direkt ısıtıp yiyebilirsiniz. Marketin içinde bir mikrodalga fırında mevcut. Fiyatı da 228 Japon yeni. Bunlar çok ucuz Japonya'da, 100 yen bunlar. Ama bakın bunlar daha tam olmamış. Olmuş olanlara da 200 yen anında yemek istiyorsanız. Kivi var. Tanesi 78 yen. Portakal var. 198 yen 4 tanesi. Ekmek 139 yen, 148 yen, 188 yen değişiyor fiyatlar. Atıştırmalık cipsler var. Bunların fiyatı 1 liradan başlıyor. 98 yen yani. 78 yen, 98 yen bu şekilde gidiyor görmüş olduğunuz gibi. 68 yen. Bu noriliymiş. 88 yen. Bunlar vergisiz fiyatlar arkadaşlar. %10 vergi daha görünce 105 oluyor. Benim çok sevdiğim bir cips daha. Ama şu anda diyetteyim, yemiyorum. Bu fasulyeli cips. Edamame diyor yani. Bu şekilde cips biraz daha sağlıklı hale gelmiş mi? Yorumlara yazın. Bence gelmemiş. Yine deli gibi yağda pişecek yani. Sonuçta böyle yeşil olarak göstersen de yağları yiyoruz, kiloyu alıyoruz. Ben yedim yani. Burada alkollü içki fiyatları var merakı olanlara. Nasıl anlatayım bunu da size? 108 yen. Bunların hepsi alkollü. Şöyle. Bu %1 alkollü. Yani bayanlar da içebilir bunu. %1 diyor. Lemon diyor. Mesela şu double lemon diyor. Ben buna köpek öldüren falan halt yemiş yanında. Şunu bir için. 2-3 tane içtim mi evin yolunu unutursunuz yani. %9 alkollü diyor. Bu vodkalı, limonlu falan bir şey. Dehşetül vahşet bir şey yani. Bir tanesi 158 Japon yeni diyor. Yani bunun alım gücüne oranı da şöyle diyebilirim size. En ucuz saat ücret 1000 Japon yeni olarak hesaplarsak ortalama 955 Japon yeni. Bundan yaklaşık 5-6 tane falan alabiliyorsunuz yani. Bir saat çalışıp bundan 5-6 tane alabiliyorsunuz ki bu zaten büyüğü. Gelin şöyle küçüklerinden almaya çalışın. %5 alkollü. Bu da 118 Japon yeni. Aynısının küçüğü de vardır muhakkak. Olmama şansı yok. İşte burada. 129 Japon yeni. Az öncekinin aynısının küçüğü. Hatta şöyle altılı alırsanız biraz daha ucuz oluyor. Yani bir saat çalışıp şunun altılısını alıp paranız da artar.
Şurada yine yeni bir içecek çıkmış. Alkollü bu da. Bu vardı sanki ama bir değiştirmişler gibi.
Japonya'da çok fazla normal alkollü veya alkolsüz içecekler devamlı değişiyor. İnsanlar sürekli sürekli aynı şeyi içmek istemiyorlar. Mesela şurada da Suntory Higball var. Bu da viskili karıştırılmış bir içecek. 148 Japon yeni diyor. Yarım litre tabii ki o görmüş olduğunuz şişe. Herkesin merak ettiği veya etmediği bir sürü içecekler var. Soğuçular da var görmüş olduğunuz gibi. Bunlar geleneksel Japon içkisi. Alıp onları şunlarla karıştırıyorlar. Bir şeyler bir şeyler yapıyorlar. İzakayalara giderseniz çok daha değişik içki türleri görebilirsiniz. Yani bunlarla onları karıştırıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Oni korosu denen bir içki var. Bu içkiyi hep merak etmiştim. Hiç içmedim. Fiyatı 1 lira falan gibi yani 100 yen. 1 dolar bile değil. Oni demek yani şu baktığınızda zaten yüzü siz de görüyorsunuz. Şeytan gibi bir anlamına geliyor. Yani içindeki kötülükleri öldüren içki falan diye bir kafamda bunun böyle bir hayali var ama hiç içmedim, bilmiyorum. Bu da geleneksel Japon sakesi görmüş olduğunuz gibi. 198 yen fiyatı. Hep vergiler hariç fiyatını söylüyorum. Altındaki 217 yani %8-10 daha üzerine koymanız gerekiyor.
Cin var. Fiyatı 1280 Japon yeni. Başka neler varmış? Burada şaraplar var görmüş olduğunuz gibi. Yani bedavaya. Bedava yani. Yeter ki akıllı uslu ol, kurallara uy. Her şeyi ucuzca alıp yiyip içebileceğin bir ülke burası. Her şey bedavadan biraz pahalı yani. Hani mesela viski içmek lükstür bazı ülkelerde. Burada öyle bir şey değil yani. Bir saat en ucuz işte çalış. Bir saatte 798 Japon yeni, vergiler dahil 877 Japon yeni, al bu şişeyi iç. Koskocaman şişe 70'lik herhalde, bunu da bir günde içecek haliniz yok yani. Bu bollaşınca zaten bunu bir günde içmek istemiyorsun. Keyif almak istiyorsun içerken de. O yüzden bitmiyor yani. Mesela bu Chita'nın meşhur, meşhur bir viskisi. Budur yani, viskideki maksimum fiyat bu civarlardadır. Tabii ki daha pahalı viskiler yok mu? Var. Hennessy'nin bir brandisi var. O 15.000 20.000 Japon yeni civarında. Ama genel olarak viskilerin fiyatları böyle herkesin her zaman tüketebileceği fiyatlarda olması devamlı satabileceği anlamına geliyor yani şimdi. Devamlı olarak satarsa da devamlı olarak vergi almaya devam edecek devlet. Bakın viski fiyatları burada. Herkesin bildiği viskilerden Jack Daniels sanırım Türkiye'de de var. 1980 Japon yeni. Chivas var burada. 2780 Japon yeni. Ama ben Chivas mı bu mu diye soracak olursanız ben tabii ki bu Chita'nın viskisini tercih ederim. Bunun içimi daha güzel çünkü. Alkolle ilgili sanırım çok bilgiler verdim. Burada bir tane de Jim Beam var. Size onu da göstereyim. 1480 Japon yeni. İsterseniz böyle <laughs> pet şişeyle bile var yani. Onun fiyatı da 2580 Japon yeni. Burada konserve balık vesaire bu tür şeyler var. Fiyatlar da görmüş olduğunuz gibi 1 lira, 2 lira, 3 lira, 5 lira. Bunların böyle küçük olduğuna bakmayın. Küçük şeyler büyük. Küçük küçük alıyorsun. Sonra kasaya gittin mi toplu şekilde bir yekün teşkil ediyor bunlar. Burada bir saba var. Bu balığın Türkçe adını inanın bilmiyorum. Saba işte yani. Bu balığı herkes biliyordur. Normal balık yani. Mısırlar vesaire, ramenler var. Bunları alırken de dikkat edin. Yemiyorsanız muhakkak sorun. Birçoğunda domuzla ilgili malzemeler var ama olmayanları da illaki var. Bu görmüş olduğunuz arkadaş bir çubuk makarnaya benziyor. Ancak bu bir soğumen yapılıyor bundan yani. Soğuk makarna. Onu da videolarımı izlediyseniz soba yedim. Onun bir incesi bu. Daha soğuk şekilde servis ediliyor. İnşallah bir gün soba yemeye de giderim ya da evde yaparım bir gün. Makarna arıyorum. Nerede? Bilmiyorum. Cup noodle. Cup noodle'larda tek favorim bu. Bunu da alayım. Ayrı bir video yaparım bununla ilgili de. Makarnalar, makarnalar neredesiniz? Bu yakınlarda olduğunuzu hissediyorum. Aha da buldum onu. Görmüş olduğunuz gibi 1.8 milimetre kalınlığında bu kadar çok makarna 600 grammış, 278 yen diyor. Burada da bir değişiği var. Elna falan diyor. Yine Japon ürünü olduğuna göre ben şundan daha önceden almıştım sanırım. Gayet hoşuma gitti. 278 yen diyor. 600 gram makarnayı Türkiye'de 3 liraya alabiliyorsanız yorumlarda buluşalım. Burada hazır pilavlar var böyle. Bunu atıyorsun şeye, mikrodalgaya, hemen ısıtıp yiyorsun. Hiç beklemene gerek yok. Vallahi sağlıklı mı sağlıksız mı o kısmını da şimdi aklıma geldi. Bu insanlar bunları 50-60 yıldan beri yiyorlar yani. Gıda endüstrisi ve paketleme endüstrisi Japonya'da acayip gelişmiş. Bizim ülkemizde yapılsa sağlıksız olabilecek durumda şeyler burada yapıldığında sağlıklı olabiliyor. Çünkü işlerini iyi yapıyor adamlar bence. Matchalar falan var görmüş olduğunuz gibi. Türkiye'de yanına yaklaşılmıyor bunların fiyat olarak.
398 Japon yeni. Şöyle bir paket görmüş olduğunuz gibi. Matcha isteyen varsa siparişleri almaya başlıyorum. Bu kadar yeter mi? Videoyu uzatmayayım. Kısa kısa olsun diyorum. Her şeyi görün istiyorum. Yine video çekeriz buralarla ilgili. Kahveler falan da 178 yen böyle filtre kahveler. Yani bunlar da 1 saat çalışıp 10 paket kahve alabilirsin. Saat olarak söylüyorum ama benim aklım artık ona çalışıyor yani. Kasaya doğru gidiyorum şu anda. Ama son gitmeden önce şurada indirimli ürünlerin olduğu bir raf var. Oraya gitmek istiyorum. Bu rafta her şey indirimli çünkü son kullanma tarihi yaklaşmış olan ürünler burada oluyor. Bakıyorum şöyle işime yarar bir şey var mı? Aa, ben size yumurta fiyatlarını göstermedim. Görmüş olduğunuz gibi bu küçük altılısı 198 Japon yeni, şu büyüğü. Burada yumurtalar en fazla onlu paketlerde satılıyor zaten. 2, 4, 6, 8, 10 yanlış olmasın. Burada da biraz daha ucuzu var. O da 165 Japon yeni. Burada yine alkoller var. Onları zaten gösterdim. Ucuz olduğundan bahsettim. İndirimli ürünlerimiz de yok. Ne yapıyoruz? O halde gidiyoruz. Pirinç gösterdim ben size. Bakın şurada pirinç 10 kilo pirinç 2680 Japon yeni. Ve kasaya gidelim artık. Bira kasasıyla görüyorsunuz 24'lü 3988 Japon yeni. Bu Japonya'nın en çok sevilen birası bu arada. Kasaya doğru hep bunları yığmışlar ki hemen arabana koy götür diye. Hayır, götürmüyoruz. Diyet yapıyoruz.
ありがとうございます。
はい。
袋入れてもよかったですか？
はい、お願いします。ポイントカードですね。
はい。ありがとうございます。
Havalar gerçekten çok sıcak. Eve gidelim. Serin serin orada konuşalım. Araba ben alışveriş yaparken bile böyle bir fırın gibi olmuş. Zaten boncuk boncuk terlemeye de başladım. Evde görüşelim. Sonunda evime geldim. Havalar yine bozdu. Sıcaklık aşırı devam ediyor. Aşırı nem nem nem. Eriyeceğiz, biteceğiz burada. Neyse, lafı çok fazla uzatmadan size ürünlerimi de göstereyim. Soba aldım. Benim en favori sobam. Japonya'ya gelirseniz muhakkak deneyin. Bu bizim bildiğimiz Türkiye'deki sade soda. Burada bu şekilde geçiyor. Sade soda. Bunu da öneriyorum. Fiyatları zaten videoyu çekerken gösterdim. Toplu şekilde. Bir de şu şey var. Bu da yaz aylarının vazgeçilmezi. Bize yaz aylarında sıcak zamanlarda iş yerinde hem tuzlu hem şekerli şeker veriyorlardı böyle dil altı. Sıcak havalarda onu içip vücudumuz tuz eksikliğini gidersin diye ve bu şekilde bayılmaktan kurtuluyorduk <laughs> diyebilirim. Çok sıcak oluyordu. Klimalar bile zaman zaman yetersiz kalıyordu. Normalde yani öğlen saatlerinde ve molalar belirli olmasına rağmen yaz aylarında belirlenen saatler dışında bile molalar yapılıyor fabrikalarda. Oradan görmüştüm ben de bunu. İlk o zamanlarda denedim. Hem tuzlu hem tatlı, acı böyle karışık bir şey. Bütün kombinlerde de bulabilirsiniz. Bir tane de bundan aldım. Çok seviyorum tadını. Geri kalanı zaten biliyorsunuz, videoyu izlediniz. Bir de çamaşır deterjanı falan aldım. Fiyat olarak söylemem gerekirse bunları size hemen bakıyorum fişime. Tüm vergiler dahil 1642 lira ödemişim. Bunu da zaten fişi de koyarım videonun ayrıntılarına. Yalan dolan yok bizde yani. Bu ne demek? Kısaca size ondan bahsetmek istiyorum. 1642 Japon yeni demek. Japonya'da minimum yani hiçbir şey bilmeyen, hiç iş hayatına atılmamış öğrenciler var mesela. Burada öğrenciler, lise öğrencileri part time çalışıyorlar. Liseye başladığında part time çalışabiliyorsun gece saat 10'a kadar ama gece işlerinde çalışman yasak kanunen. Part time arbaito denen kavramla çalışıp 1 saat ortalama 955 Japon yeni kazanıyorsunuz. Şu an benim aldıklarımı bir lise öğrencisi bile part-time çalışıp baito olarak çalışsa bile 2 saatten daha az bir süre çalışarak hepsini alabilir. Yorumu size bırakıyorum. Yorumlarda görüşelim. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen beğen tuşuna basmaktan elinizi öte koymayın. Beğenmediyseniz beğen tuşuna basınız. Kendinize çok iyi bakınız. Pasifik'ten, Japonya'dan hepinize sevgi, saygı ve bu videoyu da burada bitiriyorum. Arka fonum karanlık oldu ama bu işleri yapa yapa çözeceğiz herhalde. Baksana çok karanlık. Bir sinematik falan falan böyle bir alengirli şeyler denedim ama arkayı istediğim gibi yapmadı. Çünkü hava çok karanlık.